Merhaba, kanalıma hoş geldin. Şu an duştan yeni çıktım ve saçım gördüğün gibi çok böyle dağıldı. Şekil almıyor. Çok garip bir saç oldu. Ve şu an bu saçımın uzunluğu da bu şekilde size göstereyim. Hani böyle bayağı bildiğiniz gözlerimin hizasını biraz geçiyor. Bayağı uzadı saçlarım. Ve ben saçlarıma biliyorsunuz Xtenso ve silindir saç düzleştiricisi ikisinden birini yapıyorum. Yani sürekli saçlarıma düzleştirme işlemi uygulanıyor. Ve şu an saçlarım gördüğünüz gibi hala düz ön tarafları ama şu arkasını göstereceğim sizlere. Arkası da kıvırcıklaşmaya başladı. Hele şuraları. Oraları biraz daha kısa olduğu için kremin tutması biraz daha zorlaşıyor. O yüzden genelde arkaları biraz daha kıvırcık oluyor. Ön taraflar gördüğünüz gibi hala düzlüğünü koruyor. Ve şu an saçlarım yaklaşık 2,5 aydır bu şekilde kullanıyorum. Tabi bu 3, 3,5, 4 ayı da bulabilir ama tabi o zaman önlerde de böyle bayağı bir kıvırcıklaşma olacak. Şimdi ben saçlarıma şu gördüğünüz fön makinesi ve wax'la birlikte şekil vereceğim ve genelde ben bu şekilde şekil veriyorum saçlarıma. Liseden beri çok saç şeklim değişti. Hatta geçen hafta bile saç şeklim değişti. Artık şu yanları böyle geriye doğru tarıyorum. Buraları komple arkaya atıyorum. Şimdi size en son yaptığım saç modelini göstereceğim. Sürekli saç modeli değişiyor. Ben de çok sıkılıyorum sürekli aynı modeli kullanmaktan. Bu yüzden en son kullandığım saç modelini şimdi sizlere gösteriyorum. İlk önce güçlü bir fön makinesine ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır ve saçlarınız bu şekilde çok daha kolay bir şekilde şekle girebilecek. Tabii ki de wax da kullanmak gerekiyor. Wax da saçlarımızı fönledikten sonra sabit kalmasını sağlıyor. İsterseniz de tabii sprey de kullanabilirsiniz. Ben bazen sprey kullanıyorum, bazen de wax kullanıyorum. Şu an elimdeki wax şu şekilde Elips markası. Elips Professional Matte Paste olarak geçiyor. Yani bu mat bir wax olacak. Şimdi hemen ben başlayayım, size de yavaştan anlatacağım saç modelimi. Benim saç modelimde önler böyle havaya doğru kaldırıyoruz. Hatta şöyle biraz kaldırayım. Önler bu şekil. Önleri hafif böyle yukarı doğru kaldırıyorum ve yanları, şu tarafları da böyle geriye doğru fönlüyorum. Bu şekilde olacak. Tabii bunları yaparken bir tarağa ihtiyacınız olacak. Ben şimdi tarakla bunları kameraya bakarak yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, fön işlemi bitti. Şu an saçıma biraz da wax uygulayacağım. Bakalım wax'tan sonra saçlarım nasıl gözükecek. Wax'ı kullanmaya başladığımız zaman yaklaşık şöyle bir parmak kadar wax almak yeterli oluyor. Bazıları 3-4 parmak da aldırıyor. Bu kadar almaya gerek yok. Tabi saçın uzunluğuna göre değişen de bir konu ama fakat benim kadar böyle bir uzunlukta saçınız varsa yani şöyle bir parmak aldığınız wax size yeterli olacaktır. Ve şimdi bu wax'ı bütün parmaklarıma yediriyorum bu şekilde. Şöyle. Genelde parmak uçlarıma yediriyorum bunları. Parmak uçlarımla süreceğim için. Ve şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan saçımda bir ayrım var. Buradan diğer kısım arkaya doğru tarıyorum. Ve şuradaki çizgiden sonraki kısmı da yukarı doğru tarıyorum bu şekilde. Ve saçlarınızı duştan çıktıktan sonra fön makinesi yardımıyla wax sürmenize gerek yok. Ben genelde akşam duş alıyorum. Duştan çıktıktan sonra fön makinesiyle saçlarınıza hafif bir şekil vereceksiniz. Saçınızı kurulayacaksınız. Eğer düzleştirme işlemi yapıyorsanız saçlarınızın ıslak olmaması gerekiyor. Ne kadar çok ıslak durursa düzleştirme işleminin etkisi o kadar çok azalıyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Ben şimdi hafta ya da 2 hafta sonra tekrar bir düzleştirme işlemi yapacağım. Saçlarımın uzunluğu çok güzel fakat dediğim gibi şu arkalardaki kıvırcıklar hala devam ediyor. Bu arada saçlarımın arkasına şu an fön çekmedim. Şimdi ona da fön çekip orayı da biraz waxlayacağım ki daha düzgün dursun saçlarım.
Inside of me, the fire breathes, and in the dark we keep on holding on. We're holding on.
Evet arkadaşlar, arkayı da fönledik. Orayı da biraz şöyle wax'ı yedireyim. En azından biraz daha hacimli dursun. Tabi dediğim gibi şu kafamın arkası daha kıvırcık duracağı için pek hoş durmuyor. Hem bu arkadaki kirli saçları temizleyeceğim, hem de saçların uçlarından biraz daha aldırıp daha düzenli bir şekilde getireceğim. Tabi bunun 2 haftası daha var. Bu videoda sizlere şu an saçıma nasıl şekil verdiğimi anlattım. Siz de saçınıza nasıl şekil veriyorsanız aşağıda bulunan yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen tuşuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni de arkadan takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bay bay.
When you look.